Petroturk T V'den herkese merhaba. Ben Eylül Şahin. Enerji sektörünün markalarından haftalık haberleri sizler için şöyle derledik. OPET'te üst düzey atamalar gerçekleştirildi. Opet Fuchs'ta genel müdürlük görevine Opet Petrolcülük A Ş satıştan sorumlu genel müdür yardımcısı İrfan Özdemir getirilirken Aygaz'da son altı yıldır şirketin pazarlama ve inovasyon genel müdür yardımcılığı görevini yürüten Rıdvan Uçarsa OPET'te satış ve pazarlama genel müdür yardımcısı oldu. Yeşilyurt Enerji Elektrik Üretim A Ş'nin Türkiye'deki doğalgaz kombine çevrim santrali tesisinde yer alan taşınır varlıklarının mülkiyetinin ve tam kontrolünün Aksa Enerji Üretim A Ş'nin dolaylı iştiraki ve grup şirketi olan Aksa Enerji Talimarjan F E L C C tarafından devralması işlemi Rekabet Kurulu tarafından onaylandı. Kontrolmatik Teknoloji, C F E Medya ve Teknoloji'nin yayınladığı dünyanın en büyük sistem entegratörleri listesinde yerini yirmi sekizinci sıradan yirmi ikinci sıraya taşıyarak yeni bir başarıya imza attı. Shell Turcas tarafından düzenlenen Müteahhit İSEÇ Emniyet Konferansı'nda müteahhit firmaların çalışmaları ödüllendirildi. Shell Turcas istasyonlarında gerçekleştirilen L P G Saha İyileştirme Projesi kapsamında projeyi sıfır kaza ve başarıyla tamamlayan G E S Grup, Emniyet Tasarım Ödülü'ne layık görüldü. Ayrıca G E S Grup, seç alanında da davranış odaklı emniyet ödülü aldı. Yeni içeriklerle yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.